Merhabalar, Seray'ın Pusulası kanalına hoş geldiniz. Bugün Avrupa'nın en güzel, en romantik, en kanallarıyla ünlü şehrindeyiz. Neresi? Venedik. yüz on sekiz adet minik adacık ve kırkı aşkın köprüsüyle Venedik size harika manzaralar sunmakta. Üstelik o güzel gondolların görüntüsü de sizi sizden alacaktır. Umarım keyifle izlemeye devam edersiniz. Şu an Venedik'in en ünlü meydanı olan San Marco Meydanı'ndayız. Hemen arkamda görmüş olduğunuz ihtişamlı binanın adıysa San Marco Bazilikası. Bu bazilika Altınların Kilisesi olarak da bilinir ve buram buram İstanbul kokar. Sebebini soracak olursanız dördüncü Haçlı Seferleri sırasında yağmalanan İstanbul'dan birçok figürün buraya getirilmiş olmasıdır. Mesela şu hemen üstümde görmüş olduğunuz dört adet at vakti zamanında Sultanahmet'te bulunmaktaydı. Ancak şu an burada kopyalarını görmektesiniz. Aynı zamanda bazilikanın içerisinde toplamda yüz altmış altı basamağı tırmanarak ulaşabileceğiniz bir seyir terası yer almaktadır. Buradan da Venedik'in harika manzarasını güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Hadi biraz meydanı izleyelim. Dükler Sarayı ile karşınızdayız. Dükler Sarayı dokuzuncu yüzyılda şato olarak inşa edilmiştir ve hükümete pek çok kez ev sahipliği yapmıştır. San Marco Meydanı'nın hemen yan tarafında yer almakta. San Marco demişken size hemen bir kısa bilgi vereyim. San Marco Meydanı Kasım ve Şubat aylarında çok büyük olasılıkla sular altında kalıyor. Çünkü şehrin en alt seviyesindeki kısmı San Marco Meydanı'dır. Bu nedenle Şubat ve Kasım aylarında eğer geliyorsanız ya gelmeyin ya da çizmelerinizi yanınıza almayı unutmayın.
Rialto Köprüsü'nden bahsetmeden olmaz. Venedik'in en ünlü ve en eski köprüsü olan bu köprünün üzerinde pazar kuruludur. Çeşitli hediyeler almak içinse en doğru adres olduğunu söyleyebiliriz. Ve tabii eğer Venedik dersek akıllara ilk gelen şeyin gondollar olduğunu da biliyoruz. Bizce gece turu yapılması gerekli. Çünkü gece ışığında gondol keyfi bir başkadır. Pazarlıkla biz dört kişi yüz euro gibi bir fiyat ödemiştik.
Tüyleri diken diken eden bir noktadayız şu an Venedik'te. Hemen arkamda Ahlar Köprüsü'nü görüyorsunuz. Sağ tarafındaki Dükler Sarayı'nı sol tarafındaki hapishaneye bağlayan bu köprü barok tarzda inşa edilmiştir. İsminin Ahlar Köprüsü olmasının sebebi ise mahkumlar hapishaneye giden yolda son kez dünyayı Ahlar Köprüsü üzerinden görebiliyorlar. Venedik'e geldiyseniz yapmadan dönmeyin dediğimiz en en önemli şey kesinlikle Murano, Burano ve Lido adalarını ziyaret etmenizdir. Şu an biz Murano adasındayız. Murano adasının en önemli özelliği cam işlemeciliğinde çok ünlü bir yere sahip olmasıdır. Murano adasının bu kadar cam işlemeciliğinde ünlü olmasının sebebi ise vakti zamanında Venedik anakarasında yapılan cam işlemeciliği yangın çıkma korkusuyla iptal edilmiştir ve tüm cam işlemeciliği sanatçılarının her biri Murano Adası'na sürülmüştür. Bu nedenle cam işlemeciliğinin yapıldığı tek yer Venedik'te Murano Adası'dır. Burada yer alan cam müzesini ziyaret etmeden kesinlikle geri dönmeyin. Ücreti sekiz eurodur. Eğer rehberli bir tura katılalım derseniz yalnızca on üç euroya bu tura da katılmanız mümkündür. Venedik içi ulaşımda kullanacağınız şeyler vaporettolardır. Vaporetto dediğimiz şeylerse küçük küçük vapurlardır. Bunlara binerek Venedik içinde her yere ulaşmanız ve aynı zamanda tabii ki Murano, Burano ve Lido gibi adalara ulaşmak da mümkün olacaktır. Biz de bugün buraya Murano Adası'na vaporettolar sayesinde geldik. Bir günlük bilet aldık, yirmi euro ödedik. İlk hedefimiz Murano'yu gezmek, daha sonra Burano ve sonra da Lido adalarında yine aynı şekilde bunu kullanarak gezmek istiyoruz. Size de kesinlikle bir günlük ya da daha çok kalıyorsanız haftalık biletleri önerebiliriz. Şu an Burano'ya geldik. Eğer Murano'yu beğendiyseniz eminiz ki Burano'ya bayılacaksınız. Çünkü buradaki evlerin manzarası harika. Her birinin renkleri farklı farklı ve inanılmaz güzel bir manzara sunuyor. Murano'da ne kadar çok camdan bahsettiysek Burano'da da dantelden o kadar çok bahsedebiliriz. Çünkü buranın da en ünlü şeyi dantel. Dantelin de aslında çok güzel bir hikayesi var. Çünkü Burano'lu kadınlar Zamanında dantelle uğraşırken bunu Venedik'in zengin ailelerine satmaya başlamışlar. Venedik'in zengin aileleri de günün birinde Kıbrıs'a gittiklerinde bu dantelleri hediye etmişler. Leonardo da Vinci Kıbrıs'a gittiğinde bu dantelleri görür ve hayran olur. Daha sonra bunları Milano Katedrali'nde kullanmaya karar verir. Hatta geçen videomuzda da bahsettik, Last Supper yani Son Akşam Yemeği adlı tabloda da bu dantellerin resmedildiğini göreceksiniz. Yani bu dantellerin yolculuğu aslında tüm Avrupa'yı dolaylı yoldan kapsamış, günümüze kadar gelmiş. Şu an tabii burada birçok Çin işi dantelleri de bulmanız mümkün. Ancak dikkatli olursanız bence Burano'nun o güzel dantellerini de bulabileceksinizdir. Son olarak Lido Adası'nda ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Burası da gayet güzel bir ada olmasına rağmen Venedik'le pek bir alakası olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Çünkü burada tarihi binalar artık yerini bu görmüş olduğunuz yeni betonarme binalara bırakmış durumda ve en büyük değişiklik kara taşıtlarının burada kullanılabilir durumda olması. Artık toplu taşıma araçlarımız burada vapurlar değil otobüslerdir. Hadi biraz izleyelim.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna, ardından da abone ol butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.